Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. beş numaralı Güreke Güzeli beş altı boy kadar geç başladı. Orta kulvarda iki numaralı Gözüm Turbo liderliği alıp farkı iki boya kadar çıkardı. İkinciliğe yedi numaralı Narlıdere giriyor. Yarım boy kadar geride iç kulvarda dört numaralı Yunus Şah. bir boy geride üç numaralı Güçlü Bey Efes'i. bir buçuk boy geride orta kulvarda altı numaralı Madiyan içinde on numaralı Ömer In My Heart. Onların iki boy gerisinde iç kulvarda sekiz numaralı Macaroviç. Yarım boy kadar geride dış kulvarda dokuz numaralı Şenatik. iki boy geride bir numaralı Bertan. dört beş boy gerisinde beş numaralı Güreke Güzeli sırasıyla bin dört yüz metre start yeri geçildi. iki numaralı Gözüm Turbo yine önde, bir buçuk boy kadar gerisinde üç numaralı Güçlü Bey Efes'i ikincilikte, onun üç boy gerisinde içeride dört numaralı Yunus Şah, yarım boy geride dördüncülükte yedi numaralı Narlıdere, bir boy geride iç kulvarda on numaralı Ömer In My Heart, bir buçuk boy kadar geride altı numaralı Madiyan, daha sonra içeride sekiz numaralı Macaroviç sırasıyla son bin metreye girilmek üzere. Fark iki buçuk boy kadar iç kulvardaki iki numaralı Gözüm Turbo koşunun lideri. İkincilikte yine üç numaralı Güçlü Bey Efes'i var. Onun iki buçuk üç boy kadar gerisinde on numaralı Ömer In My Heart üçüncülükte, dışında dört numaralı Yunus Şah iki boy geride. yedi numaralı Narlıdere onun iki buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Macaroviç, daha sonra altı numaralı Madiyan ve bir numaralı Bertan sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Liderliğini koruyor iki numaralı Gözüm Turbo. Fark yine iki boy kadar üç numaralı Güçlü Bey Efes'i onu takip etmeyi sürdürürken iki boy gerisinde dört numaralı Yunus Şah iki boy geride. Dördüncü yükte yedi numaralı Narlıdere on iki boy gerisinde bir numaralı Bertan sırasıyla virajı da iki numaralı Gözüm Turbo önde döndü. Fark yine iki boy kadar. üç numaralı Güçlü Bey Efes'i ikincilikte daha geriden dış kulvardan dört numaralı Yunus Şah aradaki farkı azaltmaya çalışıyor. Orta kulvardan da dışarıdan da bir numaralı Bertan'ın ataklarıyla son üç yüz metreye doğru yaklaşılıyor. İç kulvar eken iki numaralı Gözüm Turbo yine önde, iki boy gerisinde dışarıda. üç numaralı Güçlü Bey Efes'i atak yaptı. Şimdi aradaki farkı azalttı. Liderliği de almayı başardı. Dışından dört numaralı Yunus Şah daha geriden dışarıdan bir numaralı Bertan atak yapıyorlar. Son yüz metreye doğru bir buçuk boy kadar üç numaralı Güçlü Bey Efes'i önde. Dışarıdan dört numaralı Yunus Şah ve bir numaralı Bertan geliyor en dıştan. bir numaralı Bertan geldi, Güçlü Bey Efes'ini yakaladı. üç numaralı Güçlü Bey Efes'i dışında bir numaralı Bertan'la birincilik için potoyu birlikte geçti. dört numaralı Yunus Şah koşuyu üçüncü olarak tamamladı. iki numaralı Gözüm Turbo dördüncü, yedi numaralı Narlıdere'de beşinci oldu. üç numaralı Güçlü Bey Efes'i ve bir numaralı Bertan birincilik için potoyu birlikte geçtiler.